Milano Kafe yeni. Çok güzel, harika menüleri var. Biz de burayı görünce dedik, tanışalım dedik, görüşelim dedik. Bayanın eli her şeye değdiği zaman her şey güzelleşir. Evet, burası Kafe Milano. Harika bir işletme, yeni, tertemiz, hijyenik. Kozaklı'da, Hamam Caddesi'nde gerçekten tertemiz, nezih. Geldiğiniz zaman rahatça burada kahvaltınızı yapabilirsiniz, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Bir de işletme sahibi bayan. Evet, evet. Heh.
Ayşe Nesneve.
Evet, ablam kendisi çalıştırıyor burayı da. Harika, gerçekten harika, tertemiz. Geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla misafirlerinizi getirebilirsiniz. Afiyet olsun abla. Abla ne çıkarıyorsunuz burada menü olarak? Ne var, neyiniz var mesela?
Gözlemelerimiz var, çorbalarımız var.
Çorbalarınız var.
Yağlama var, mantı var, kahvaltı tabağı var.
Yağlama, evet. Evet.
Her şey var abi.
Hepsi var diye. Geldikleri zaman tertemiz, rahatça kahvaltını yapsınlar sabah. Buranın ismini söyle abla, bir de söyle ismini. Milano Kafe. Milano, <laughs> evet. Tamam. Merhaba abi, kolay gelsin abi. Görüyorsun abla, kolay gelsin, bereketli olsun abla. Gözleme neyle olacak? Peynirli mi? Patatesli? Başka?
Patates, peynir, domates, kaşar, sucuk.
Evet.
Hepsinden var abi.
Evet, ablam yapıyor. Güzel, şuna bak. Evet. Burası Kozaklı'da. Ha, bu cadde ne caddesi geçiyor Ayşegül Hanım?
Kanlıca Caddesi.
Kaplıca Caddesi'nde gerçekten Milano Kafe harika bir yer, tertemiz. Gelin burada sabah kahvaltınızı yaparken rahatça kahvaltınızı yaparsınız. Hijyenik, tertemiz, güler yüz, tatlı dil. Hepsi burada. Öncelikle Ayşegül abla diyor ki benim diyor Ünal Bey diye parolam diye hijyenik diye. Evet. Biz diye dama hizmet diyor diye damak kahvaltı dama hizmettir. O da abla da onu yapıyorum diye geldikleri zaman sabahleyin de serpme kahve isterlerse serpme kahve yapıyorum diye kahvaltılık. Yanında güzel farklı farklı gözleme. Abla teşekkür ederim. Tamam evet arkadaşlar, bayanın eli değdiği zaman her taraf güzelleşiyor. Ablamın gördüğü çayını. Bir dakika ablacığım, tertemiz böyle de hizmet diyorlar, tertemiz.